Kendileri yok mu? Ver ben bağlayayım. Merhaba arkadaşlar, şimdi ben dedim, özür dilerim. Baştan duyurum var. Şimdi Berlincat sitesine yakın olan kişileri yanımıza bir günlük davet edip oyun oynayabiliriz. Bu sadece bir duyurudur. Yani isterseniz gelin, isterseniz gelmeyin, o size bağlıdır. Berlincat sitesine yakın olan ve izleyen kişiler varsa gelin bizimle oynamasını bir şey demem. Bu kadar yani. Duyurum bu kadardır. Yani bir şey demem yani, bir şey olmaz. Bugün yanımda Emre var ama oynamıyor. Yusuf da yanımda. Yusuf da yanımda. Arkadaşlar oyunu durduracağım. Beyinsiz çocuklar geldi çünkü. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu an Hasan abi yanımızda ama hala oynamıyor. Sadece sesini duyabilirsiniz. Tamam. Sadece ses devam normal aynen. Şu an bendeki balta çok güzel. Fıstık gibi. Ne güzel. Iron'lardan bana. Kemal bak şimdi bana. Bana bak, sadece göstereceğim. Bak bir. Bana bak, bana arkamdayım.
Neredesin?
<laughs> Bak.
Öldürseydin o kadar gel.
<laughs> Bir.
Testereyim lan. Vurursan vermeyeyim.
Vurmam. İki.
Elime kazma alırım valla. Elime kazma alırım.
Bende de kazma var lan. Hem de iron. Bak kılıç, bir de balta. Ne güzeldi, gördün mü? Senden çok geliştim.
Abicim. Yarım saatten beri Yusuf küfür ediyor.
Balta çok hızlı kazıyor. Uhu, hıza bak. O kadar hızlı ki hiçbir şey dayanamıyorum.
Altın kazma daha hızlı ama canı çok hızlı gidiyor.
Evet. Diamond. Diamond balta daha hızlı.
Hepinizi öldürüp midenizi dışarı çıkartacağım.
Allah'ım ya, testerenin sözü bu değil ki. Testerenin sözü yok.
Hadi.
Burak adetini herkes onu sevecen yanlı ve güler yüzlü. Lan sen buradasın. Server attı, ben bir şey yapmadım.
Lütfen bana yardım edin ya.
Server attı, ben bir şey yapmadım.
Ben oynamıyorum.
Niye?
Öldürdüm. Ya o videoyu durdursana 2 dakika. 2 dakika durdursana.
Ha, durdurayım mı? Tamam dur. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Şey, işlenmemiş odunu olan var mı?
Arkadaş.
İşlenmemiş odun.
Benim ben şimdi oynamayacağım ya, benim sıkıldım.
Ha, bende varmış lan.
Niye ne yaptın ki?
Belki ben şimdi oynayacağım.
Giremiyorum.
Şuna sen bağlı mısın emin misin? Hı? Tamam, tekrardan bir dene.
O seninkine niye kırmızı yanıyor? Benimki herkesinkinde mavi yanıyordu gördüğüm gibi.
Ben de beyaz.
Biliyorum beyaz, mavi. Mavi daha iyi ama.
O zaman tekrardan gireyim. Yine mi şeyin adını değiştir?
Bir de seninki girmiyormuş.
Bir şey yapmayın.
Girmiyor lan. Bir dakika, interneti kapatayım kendimde. Bak, interneti kapatayım, kendiliğinden girecek bak. Şimdi bağlanayım.
Evet.
Ne diyorsun lan? Oyunda değilim ki. Bu ne lan? Bir dakika, ben şunu unutup
Arkadaşlar ceza için bizi beğenin lütfen. Hakkınızda cezayı getirin, bizi beğenin.
Niye?
İnternetin adını değiştiriyorum.
İşte.
İnternetin adını değiştirdim ha.
Sesini ben biliyorum. Sinan?
Videoda mı söyleyeyim?
Bunu peki
Söyleyeyim mi Sinan?
Hayır.
biliyorum ki.
Ne? Söyle. Tamam.
Değil mi?
Tek mi?
Hiç koymadığım bir ad koyacağım. Ad koyacağım. Hayır.
Sesini ben
Sesli niye söylüyorsun?
Duydular mı?
Evet, sesin gelir. Ve bu arada Kemal'in sevgilisi de
Duru.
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 Ya lan sen benimkini söylerken iyi.
Benimkine hiç girmeyelim.
Bağlandı ha.
Yusuf'unki Aleyna.
Aneyna. <laughs>
Aneyna. <laughs> Aneyna.
Aleyna. Arkadaşlar Sinan dediği yanlıştı. Ben sevmiyorum.
Ya yürü git.
Uyduruyor. Evet sevmiyorum şu an sevmiyorum.
Söylüyorlar.
Kapatırım ben.
Kapatamazsın ki videonun içindeyken kapatamazsın ki.
Ya. Hop 43-80'e bağlandılar.
Oha.
Bağlandım ilk kez.
43-80'e bağlandı.
İlk kez oha.
İlk göz.
İlk kez.
43-80'e bağlan.
İlk kez bağlan. Gitti.
Oh be.
Sinan'a bağlandı. Geri bağlandı. Ben gidiyorum. Sinan Sinan.
Oha, bağlandı lan az önce. Neyse.
Ya hadi.
Neyse.
Kaç dakika var? Kaç dakika oldu anne?
7.
Yeter ya Allah'ın hakkı 3 ama çektik ya.
Bu arada bir günde 3 video çekebiliriz artık, değil mi? Hı?
Bu 2 oluyor. Sonra da 3 yapacağız.
Hayır, bu 3.
2 2 2 2
Bu 3. 3 3 3
3
2
3 3 3
3 3.
2 2 2
3 3 3 3
Sinan bu üçüncü videomuz.
2 2 2.
3. Hatta sen dedin bundan sonra bu son, ondan sonra 5 oynayacağız dedim.
Çünkü ikinci de olduğumuzdan söyledim.
Hayır.
Çok istediniz. Ben ne yapayım? Arkadaşlar devam ediyoruz.
Ben giremiyorum arkadaşlar. Hangi internete bağlandım?
Şu an benim internetimdeyiz.
Sinop.
Sinan internetindeyiz.
Sinan Sinan.
Girdim ben, girdim.
Evet girdi. Oha, benim kapım yok.
Çık çık
Az önce madenler göründü.
ve
Allah'ım ya, çıkı diyor o saatlerden beri ya. Çıkı diye bir şey yok ki.
dondu. Ve o kapandı. Girdiğimde oyun.
Hadi bağlan. Sana bağlandı.
Helal, o zaman bana bağlan.
Bekle, hiçbir şey yapmayacağım. Dün oldu, tamam.
Şimdi ben meşale yapıyorum.
Ben geldim. Sinan yap bana bir tane.
Yo, bir tane bile vermeyeceğim lan.
Bir tane. Niye?
Bana?
İşte Kemal'e vereceğim.
Niye?
Bana ne? Aa, Kemal'e de vermeyeceğim. Eve ayrı şu an.
Keşke bir ilişki olsa. Sinan senin yanına geliyorum. Ya ama dondu ya.
Allah'ım ya.
Şu an sen
Duruyor.
Ben de girerken bir dondu.
Yani.
Hepinizin ciğerinizi dışarı çıkartacağım.
Kemal.
Sinan benim tam şarjım bittiğinde videoyu da bitir. Çünkü şarjım 15.
Vurayım mı?
Vurma.
Giriyorum, vurma.
Gittin ki. Çıktın şu an.
Giriyorum.
Birazdan gelirsin.
Geldim.
Ya Kemal de bir yatak yapsın da artık devam edelim.
Sinan bana 3 tane tahta ver, borcum var. Ama ya.
12 tane meşalem var ama hiç kimseye vermiyorum.
Ben kendime.
İnsan biraz komşu sevdası olsa ben değil. Sinan.
Birleşik değiliz ki.
Birleşiyiz.
Değiliz şu an.
Şu anlık birleşiyiz. Çünkü ben evimi yapıyorum.
O zaman benimle birlikte madene gel, çok birleşirsek.
Bekle o zaman.
Lan. Lan oğlum. Oğlum ne? 2 saattir seni öldürmeye çalışıyorum lan.
Ya sen neredesin? Madene geliyorum. Benim evim alan var ya. O yağmur çok pis. Küserim hemen ona. Boltum da var içinde her şey. Sinan yanıma bir tane kazma aldım.
Bir tane kazma değil. Bir şey oldu. Aa, koyun buldum. Kemal için.
Kanka ben senin chest'im. Ha.
Ben Kemal için koyun buldum bir tane.
Sen neredesin Sinan? Oya yerin altına inmişsin lan. Senin maden nerede? Sinan yardım edeyim mi kanka?
Gel.
Şöyle arkadan. Lan o neydi? Abi ben çok değişik yerlerdeyim ha şu an.
Allah.
Geldim Sinan.
Nasıl atıyordum lan onu?
10 tane meşale mi var?
Ee.
Ben tahta var.
Şu an kazmam kırıldı.
Özür özür.
Bir dakika ben de sana vuracağım.
Kıracağım. Tamam.
Abi çok pis ormanın içine girdim inşallah.
Ya niye sen oraya gidiyorsun? O benim taşımdı. Çekil oradan.
Ben de yandan bir yerden kazacağım. Bana o zaman ver birazcık. Bu şunu kırayım, sen yerine koy. Sinan.
Aa kömür buldum.
Şu meşaleyi kırayım.
O kömür buluyorum.
Hani. Ben sen yerine edeceğim.
Ne Kemal ya?
Kaç tane? 28 tane yeter herhalde.
Kanka bildiğin
Benim.
Kömür damarı.
kömür damarı bulduk.
Tamam sen Lazım ya.
Ha 5. Oha, bildiğin kömür damarı kanka.
7. Benim ben bir level oldum.
Ben 5 levelim. Kemal 1 level oldu. <laughs>
10 tane kömürüm var. Aha 11. Damar bulduk lan biz.
Aynen kanka. Çok pis damar var abi. Çok pis damar.
Ya abi biraz yukarı çıkak da şu ışık gelmesin ya. Gelin.
Şuraya meşale koy. Oha Sinan yerlere bak, yerleri görüyor musun?
Gelin gelin. Gelin.
Biliyorum.
Meşale koysana.
Ya <laughs> bir dakika dur. Yanında tahta var mı kanka?
Yok.
Ya Allah'ım ya, meşale yapacaktım. Ana burada kaldık.
Ben tekim değil mi?
Çekil çekil, ben şöyle.
Ben tekim değil mi?
Tamam. Şöyle çıkarız Kemal. Aa bir tane. Aa bir sürü kömür var kanka.
Ya meşale koysan.
Sen de onları kır. Bir dakika şuraya.
Yok ki. Heh, sağ ol. Bende şu an 17 tane kömür var.
18. Sen 10.
18.
Oha Kemal bildiğin damar.
Gittikçe aşağı iniyor kömür madeni.
Kanka ben fark.
Oha gittikçe aşağı iniyor Sinan. Oha hala var. Damar buldum.
Ben buldum, sen değil.
Bak bak aşağı bak aşağı. Palçıklı kömür var. Hala. Resmen kömür damarı. 25 tane kömür.
Oha.
Oha. Kömür cennetine düştüm ben. Kazıyorum kazıyorum bitmiyor lan.
Abi benim ev çok karanlık lan.
Ya Yusuf harcadım. Bir tane. Buzdolabı gibi şekil almış bak.
Kemal sen şu an en kötülerdesin abi.
Hayır.
Evet sen sana katılmasaydı çok kötüydü.
Yo.
Evet.
Yo ben ondan hiçbir şey almadım ki. Kendi eşyalarımı kendim yaptım.
2 dakika sonra 3. videoya geçeceğiz.
İkinci levelim. Sinan ben senden hiçbir şey aldım mı? Bir tek yemek için arada. Yoksa eşyalarımı kendim yaptım.
Aynen, yemek aldım.
Hala kömür çıkıyor ya.
Sinan şu ışığı aç diyorum bir şey.
Etraf.
Ya açmayacağım.
İşsizlik kaynıyor lan burada.
Şu an biz madendeyiz, o yüzden açmayacağım. Zombi mombi geliyor.
Sen madende değilsin. Sinan benim olduğum yere bak. Bir tane kömür. Damar yapmışsın. Pardon.
Baksana kır kır bitmiyor.
40 tane kömür var yanımda. Neredesin sen? Neredesin? Ben dışarı çıkmıyorum. Çıkamıyorum.
Ben şu an bir dakika lan.
Ha geldim.
Testere.
Bak kaç tane kömür var. Bundan neler yaparım.
Kanka gel.
Kömür. Oha ben meşale de yaparım.
Yap.
Yapacağım.
İşte.
Biz buradan dışarı çıkacağız.
Bu arada dışarı karanlık. Sinan sana hediye güzel bir yatak kalabilirim.
Al. Ay özür dilerim.
Aynen kırdık lan. Kömürleri bak Yusuf. Ben yukarı çıkacağım Yusuf'un dediği gibi ışık yanmasın.
Aynen ışık yanmasın. Benim 6. kata için.
Sarma buldum lan ne güzel.
Ben de şuraya doğru gideyim.
Crafting table'da birazcık şey yapacağım. Aa yapamıyorum. Çubuk gerek.
Hiçbir şey göremiyorum.
Tahtam da chest'imde kaldı. Öldür. Vur bana.
Lan!
Vur.
Lan!
Yusuf ben şu an meşale yapacağım, sana birkaç tane veririm, tamam. Yusuf.
Bence şu an obsidyen yapmaya çalışalım.
Lan dur.
Benim evimin içi çok aydınlık. Kemal bak.
Sen meşale. Yusuf bana birkaç tane tahta verirsen ben sana meşale veririm. Çubuk çubuk. Tahta değil de çubuk. Doktor bırak sen testere diye gözüküyorsun bak yine.
Bekle hemen
<laughs> Laga bak abi, yine lag.
Laga bak.
Ne diye görünüyorum?
Bayağı var. Kendime de yapacağım tamam.
Sen ne?
Piping mi?
Ben ne diye görünüyorum?
Evet.
Ben ne diye görünüyorum? Ben ne diye görünüyorum?
Olmaz.
Gel eve, eve gel.
Gel şöyle.
<laughs>
Bekle nerede?
Kesin içine koy. Sağ ol.
Ben göremiyorum.
Şimdi sana vereyim. Aynen. Kapıyı kim kapattı? Ya Sinan.
Ya Sinan aç şunu.
Tamam açıyorum.
Sana yapıyor muyuz biz? Kır şunları.
Ya bir kez yaptık ya. Hemen de kırıyoruz bak, gördün mü? Hatta size taş hediye etmiş oldum.
Yusuf benimle gel.
Sana akılda yeni mi geldi söylesin inat. Attığın o taşlar kafama değil bak nereme geldi.
Nerede mi duruyor?
<laughs> Nereme geldiğini düşünebiliyor musun?
Yusuf gel. Chest'in içine koyuyorum.
Attığın o taşlar kafama değil bak nereme geldi.
Meşaleleri al. Burada bir tane birkaç tane daha koydum al.
Tabi tabi geldi belli.
Tamam yeter.
Sana akıl da yeni mi? Abone herkes patlıyor herkes. Tamam.
Adana herkes patlıyor herkes. Şu an benim 35 tane şeyim var. Meşale. Aa, chest'im doldu. Aa, error verdi. Entity error'ı verdi.
Hani? Oha, error verdi.
Entity error'ı verdi. Entity error'ı verdi. Bak. Chest full doldu.
O zaman güzel biraz.
Fazladan chest falan verme.
Komşular birleşsin.
Aynen, komşular birleşsin kanka.
Benim tahta kılıcım var.
Entity, ben de şu an iron kılıç var kanka.
Ben şu an demir kılıç var, demir.
Bende de var.
Demir.
Sen kesin nereden buldun?
O taş.
Taş işte, demir demiş.
Benimki demir. Ben madenden buldum. Bir dakika.
Bana yardım etsen komşu.
Kemal şu evini yap da senin evine kadar evin daha büyük.
Aynen. Aa, ne kadar büyükse entity o kadar zarar vermek için o eve giriyor.
O zaman Sinan'ınkine koydum beyler. Ben gidiyorum benim evime.
Bak, evin küçük olması da güzel olmuş değil mi? Herobrine orta boydaki evlere giriyor.
Yo, benimkine giremezsin.
Giriyor.
Ben yapmaz.
Yapma.
Abi bana tahta verin ya. Çiftçiler.
Oha siz çıktı.
Hiçbir şey yapmadan bakıyorum.
Taş alabilir miyim? Ay lan. Ne aldım ha?
5 tane şey, bir dakika, 17 tane taş alabilirsin. 17 ama bak, 17. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tamam.
7, 17 dedim.
Ha, tamam.
7, 8, 9, 10, 11,
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, tamam.
16, 17, 18, 19.
Biri
Tamam koydum. Ne vuruyorsun? Ben de sana vuracağım.
Sen her şeyi ya.
Tamam.
attığın o taşlar kafama değil, bak nereme geldi.
Ama bana yardım edin ya. Ama çöpünden alanım var ya. Neyse.
Evet.
Niye alacak mı?
Evet, varsın.
Döverim. Gerçek hayatta da Minecraft'ta da.
Minecraft'ta da öyle.
Bana yardım edin ya.
Yanlışlıkla sopayla takıldım.
Tam 20 tane tahta. Entity yiyorsa benimle baş et.
Evet.
Baş eder.
Biliyorum.
Hatta <laughs> ananı ağlatır o kadar.
Hala
Herobrine Entity savaşı.
Herobrine yener.
Zaten.
Entity şey zaten Herobrine'i öldürmek için yapılmış bir canavar ama onun da beyni yöneltildiğinden dolayı o da saldırıyor.
Biliyorum. Herobrine.
Kanka ben etrafa bakmak istiyorum. Belki falan geliyor falan.
Ben bitirmek üzereyim.
Lan oğlum o kadar sorun yok ki.
O ne lan? Çakmak taşı dışarıda.
Evi yanlış yapmışım.
O bu ne? Bu ne lan?
E yazmış. Sen yaptın ya Sinan.
Ama Entity gelsin, gelmesin diye yaptım onu.
Benim evime mi girdin?
Evinin yanına yaptım. Ona şükret bari Kemal. Entity gelmemesi için yaptığım şeyi. Ama evimin içine girdiğini dediğin için onları kıracağım.
Evet.
Nerede lan?
Entity gelsin.
E yazdığı için nerede oğlum?
Eşyaları kaçırmayın.
Senin şeyini kıracağım.
Ya ne anlatıyor? Bakıyormuşuz Entity Sinan ne bakıyormuşuz Sinan ise Sinan'ın tabletini ele geçiriyormuş, istiyormuş.
Giremiyor.
Senin tabletinizi bozacağım bak nokta gibi.
Ben görünüyor mu? Bir dakika.
Ben giremiyorum. Ay.
Hotspot'un adını değiştireceğim.
Ay. 2 saat
Sinan şarjım 7 hadi biraz hızlı ol ya. Kaç dakika olmuş?
76.
22.
Oha Sinan bitir.
Tamam, bitiriyorum arkadaşlar. Üçüncü videoya geçiyoruz. Hoşçakalın.